Selam. Bak şimdi ise Corki aldım abi. Rito Corki'yi değiştirdi. Aslında Corki ilk oynadığımız zamanlar A D'ydi arkadaşlar. Rito geri A D yaptı şampiyonu. Keşke hiç ellemeseydi. Size dedim ya, bozdukları her şeyi geri düzeltiyorlar. Tam bu sezon onun üzerine kurulu yani. Ne bozdularsa onu düzeltme üzerine kurulu bir sezona girdik. Bozup bozup düzeltiyor kardeşlerim benim. Devam etsinler bakalım. İnşallah daha iyi bir oyun olur. Biraz eşleşmesini düzeltmen lazım bence. Çünkü win alırsanız lose attırmaya çalışıyor size. Yani onu biraz iş yapman lazım bence. Bizi keser ya bu. Kral milyonlar vuruyor, bir de ben tarıyorum ya. Haberin olsun yani. Ignite'sin ama ayağı çabuk var bizde yani. Nasıl anladın o çocuk? Sen de vurabilsek iyiydi. Neyse. Okey bence okey. Tamam, bariyerini de aldım çocuğun. Bir alalım abi. Yani adam üç olmadan kesmem gerekiyor. Tamam, öldü o ya. Öldü abi, ayağı çabuk Corki. Corki bu arada inanılmaz güçlü. Yani e, nerf yemez galiba yakın bir zamanda düşünüyorum. E şöyle şimdi oyun ne oldu biliyor musunuz? E, Lito buffladı çoğu şeyi. Ve bunları değiştirmeyecek. Yani bunlar böyle kalacak. Biraz geç değişecek öyle diyeyim ben size. Mesela Corki bayağı bir güçlü olacak. İnsanlar çünkü bunun A D formuna alış... Allah mana bitirdik. Neyse. Anla ki manam yoktu. Kaçardık. Yani insanlar buna alışması lazım ki bu forma hani oynasın. O yüzden çok öyle nerf falan gelmez. Onu söyleyeyim. Bence kılıç alıp bunu alalım abi. Teleporta gerek yok. Manam bitti ya. Çarda da şu olmadan, tanıcı olmadan oynanmıyor maalesef. Yani midde oynanmıyor. Midde normalde pek oynanmıyor ama mid deneyeyim ya. Normalde A D carry oynanıyor. Ben supportlar yani bilmiyorum T R'de. Beslen şekilde kötüler. O yüzden ne yapıyoruz abi? Midde oynuyoruz carry'leri. Siz diyor yoksa tekseniz midde oynayın. Çekilmiyor yani şey, cidden çekilmeyen bir şeyler. Ne oldu, oraya geliyorum ben. Kal buraya, arkandayım. Devam et. Döşe. O döşeme kaç. Güzel. Ama buna döşe. Neyse. Okey, bunu alamaz mıyız? Flash yok onun ya. Neyse. Skat'a gidiyor çocuk. Aha. Yemez mi lan? Oğlum ne vurdum oğlum? Ne biçim vuruyor lan Çağır? Gördünüz mü hasarı? Bir tane kılıcım var lan. Ayağı çabuk bir kılıcım var. Ne biçim vurdu o? Bu biraz vuruyor arkadaşlar. Ne oldu lan? Topta geri dönmüş. Bizim toplam fena filiyor ya. Hadi dikkat edelim abi.
Oğlum çok vuruyor lan. Allah Allah. Yüzde kaç? Yüzde yüz yirmi. Ben şeyi seviyorum ya, bu Yasuo'lar var ya böyle. Laf oluyor ya. Aşırı zevk alıyorum ya. Ne oldu? Bol açtı gitti, o taraftan çıktı lan. Ya orada Lee Sin site'de ya, çekindim, kovalamak istemedim. Teleportumuzu harcamayalım durduk yere şimdi. Oo, ne biçim vuruyorum lan? Aa, adam öldü. Aa, full build misin diyor. Adam bile şaşırdı şu an hasara. Aa, öldü herif. Aa. Neyse. Aa şey, Lee Sin geliyor. Of, iyi dojladık ha. Lee Sin geldi ya. Bırakıp gelsen ya. Gelmez mi bırakıp? Ya gelmesi lazım bırakıp ya. Bıraksan artık kuşu. Adam bırakmıyor kuşu ya. Neyse. Adam bırakamadı ya bir kuşu. Niye bilmiyorum ama şunu bırakamadı yani. Ne varsa onu alınca galiba beş bin gold veriyorlar. Embesil. Ben farm bırakıp koşuyorum ama bir dahakine koşmayız artık. Bedava kill vardı, alamadık. Jungle diff. İkidir Lee Sin geliyor. Yapışıyor bize. Kötü oluyor ya. Taşımam lazım arkadaşlar. Jungle'ımız mal. Topumuz çok kötü. Taşımamız gerekiyor. Yana bak. Hadi oğlum bir işe yara lan artık. Kill al, bir şey yap lan. Bak bedava kill var orada. Abi çok kötü oynuyor çocuk ya. Neyse. Bir şekil e, taşıyacağız. Neyse kesti var, iyi bari. Bir şekil taşıyacağız maçı. İyisin seriye bağladı. Bu arada Yasuo'ya çok vurduğumu fark ettiniz değil mi? Adam full build zannediyor beni. Ne yaptı lan? İleri bir geri gitti. Boom. Oğlum adam ölüyor lan. Adam vuruyorum ölüyor adam lan. Çok vuruyoruz lan. Neymiş bu anlamadım. Gel. Gel lan, aldım şu bariyerini gel. İsim mi gelecek acaba buraya? Alamadık bariyerini. Aha, aldık. Böyle isim gelecek mi ki ya? Çok baskılıyoruz herifi de. Aa ne oldu? Oğlum süresi bitmemiş abi. Bizim şeyi şey yapmadı, anladım hocam. Neyse bezleyeceğiz burada. Burada bezleyeceğiz abi. Adam mı? Kesemez beni aslında ya. Pek bir şey yok. Yani letal yok ya artık. Yasuo'yu oynarken rahat oynayamazlar artık yani. Letal bitti abi. Abi vuruyor lan. Ya bizim skiller boşa gitti ya.
Neyse, base atacağız. Manam bitti. Mana dayanmıyor çara. Wave. Küçük wave. Bir yemiş var mı ki? Neyse zorlamak gidelim ya. Abartmaya gerek yok abi. Ya da gitmeyelim. Bir şeyimiz var. İyi, nasıl kaçıyor ya? Gel lan buraya. Bot bitirmiş galiba. Adam botu var ya. Bizim bot on birde geliyor. Hmm, tık. Botsal sıkıntılar yaşıyoruz abi. Oğlum yine vola çarptı bizim ulti ya. He. Garip. Ne diyorsun? Vur şuna. Vur şuna. Bir flash yok onun. Abi adama bak ya. Adamdaki rahatlığa bak. Kral sen hayırdır ya. Bir anlatsana. Tepip kesecek güya yani. Parmağı almasanız iyiydi. Yarın topa geç ya. Yarın niye mide geldi? Trollüyor çocuk. Sabır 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 diyeceğiz galiba ya. Arayla içimden geçer. Çok fet. Dive atar, oyun oynayamayız. Yani adamı ölüp ölüp koşup beni de oraya göndermesi iyi olmaz. Zaten sürekli camp yedik. Üstüne bir de orada ölürüz yani. Buraya yardım abi. Ulti bas arkaya. Oğlum Allah Allah. Viego duvardan R atıp geçebiliyor. Hasar yemiyor. Hero'yu da bilmiyor galiba herif. Okusaydı bari. Oğlum okuma yazma yok lan bu ülkede. Ciddi söylüyorum ha. Nasıl yok lan? Yanıyor ya. Allah Allah garip. Çok kötü oldu bu ya. Adam, adam bir şeyler aldı ama neyse. Önce mi geldi? Allah Allah yeşil yanıyordu lan. Çok zor maç olacak ya. Ya hayır gelin hayır. Hayır ya. Hayır bro. Geri düşürüyorum beni. Yapma lütfen. Oğlum niye bu çocuk salak mıdır ya? Sabır ya Rabbi. Sabır. Allah'ım sabır ver ya. E hadi. Aha. Aha atla çocuk. Sattı herif. Bravo ulti multi vurun. Yarın Allah için git ya.
Adama söveceğim öyle gidecek ya değil mi? Küfür istiyor. Anamacı söveceğim buna gidecek en son. Maymun ya. beş I Q. Sadece Q'sunu yese keseriz ha. Kadar zorlaşıyorlar oyunu ya. Çok basit oyun oynuyoruz şurada. Zorlaşıyorlar ya oynamayalım diye. Ama ultisi var mı değil mi? B P. Smite Q'su güzeldi çocuğun. Bayağı iyi oynuyor B P de. Biz yani roketi sakladık. Q attık aynı anda. Güzel denedi. N T diyelim çocuğa olsun valla. Bu gelebilir. Flash az yok ya kesemez. Çıkalım da bu Garen bizim mentali patlattı arkadaşlar. Oynarken daha yani bitirdi herif bizi ya. Hadi Lee Sin'i geçtim. Lee Sin midden çıkmıyor anladım. Garen da bizi mental olarak bitirdi ya. Nereden geldi bu çocuk bizim oyunumuza? Şimdi botta geziyor. Topu bırakmış. Garip. Eşleşmesi biraz değişik işte yani. Mesela bu adam bu adam yani eşleştirmesi normal değil yani. Bu adam akıllı, bu adam beş I Q. Eşit olsa daha iyi maçlar döner mesela. Şu an insanlar oyundan soğuyor şu adam hareketi yüzünden. Benim oyun mesela sıkıcı şu an. Şu adamı gördükçe oyundan soğuyorum yani. Adam trollüyor. Ya ne yapıyorsun ya su? Dolaş. İyi vuruyoruz ha değil mi? Ha? E bize şey gelecek yine ya. Şey değil mi? Atar mı ulti atmıyor. Herif ulti atmıyor. Çünkü öleceğini düşünüyor büyük ihtimalle. Ay Yasuo şey Lee Sin şeyde zaten. Bu da kuleyi alacağım ben ya. Çok fazla vuruyor abi çar. Aşırı fazla vuruyor. Yani Trinity'yi bitirdik şu an inanılmaz güçlendik. Bota yürüyebilir. Bizi keser abi değil mi? Abi biz var ikiye böler. Keser ikiye böler abi. Ulti attan ölüyoruz. Kaçamam da. Ağır kantılıyor. Teleport, teleport atabilirim. Gelin atın tepe. Neyse. Öldük lan. Vur abi şuna. Aha adam öldü lan. Vurun lan. Lan kimse yok mu vuracak? Aha. Aha güzel, o da olur, o da olur. Da Fiddle Fear atsa keseceğiz Pyke ha. Arkada E attı, onu da diğer map'e attı ya sağ olsun kral. Gidiyorum ben oradan, bir şey çıkmaz. Gitsin galiba sağa döndü beni kesmek için de biz gittik. Sola dönmüş. Geziyor orada. Bundan devam. Topun farmın adam frizlemiş. İre. Aslında topa gitsem Corki ile ikimizi kesebilirim ya. Şey Corki diyorum şeyle. Korkla keser galiba. Evet kanka keser seni. Seni keser. sekiz on level. Yani adamın yaptığı hareketlerin hiç mantığı yok. yüz farm diff yemiş. Köpek gibi de geri düşmüş level olarak. Bayağı geride şu anda yani. Yanlış yapıyor.
Ha, Ejder'e gidecek. Geliyorum ben Ejder'e doğru da. Gelemiyorum. Şu an mesela Ejder'e benim yürümemin mantığı yok. Niye? Çünkü wave'i alıp gitmek daha mantıklı şu an. Aynen. Lee Sin, gelirim Lee Sin'e. Adama tek atlamacı. Biraz fazla vuruyor. Garip bir hasarı var ya. Anlamış değilim ama çok fazla vuruyor ya. Laning'de de mesela yanına çalırsanız bak geliyor hala vuruyor. Oğlum lan çık kardeş, Allah aşkına çık git ya. Nereye maymunsun sen ya? Allah Allah. Adama yazıyoruz ama anlamıyor yazdığımızda. Garip ya. Garip bir mahlukat abi. Mal mal geziyor sağda solda bak hala. Bit farm alıyor herif. Allah'ım sabır ver ya Rabbim bana. <laughs> Büyük sabır ver ya. League of Legends arkadaşlar. Neyse orman dönelim biz. Ne yapalım? Adam orman döneceğiz. Buraya gidemem. Neyse bunu alıp base'e gidelim. Buramana bitirelim. Adam anlamıyor yani. Ciddi anlamda anlamıyor. Zekası kıt büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Bazı insanlarda olmuyor yani. Allah vermiyor. Yani öndeyiz. İyi durumdayız. Herif bizi geri düşürüyor. Salsa daha da öne geçip bir şeyler yapacağız. Adam zarar yani. Hani iyi bir şey de yapmıyor. Rakibe çalışıyor. Buna win trade deniyor aslında Hilo'da. Ban yemesi gerekiyor. Normalde yani yaptığı hareket hile ama işte Vanguard düzgün çalışmıyor bu konuda maalesef. Şimdi ben olsam bitti buraya yürüsem kazanırdık fight'ı. Bu arada gerçek hasar atıyor çara. Bunu keseriz. Buraya devam ederse. Şöyle yandan yürüyeceğim. Tam da bir tutam Ramona. Ediyor. Okey. Gördün mü ne? Yok. Buraya dojlar bence ya. Ama üstüme geldi. Tek attım çocuğa. Nasıl attım biliyor musun? Tek attım. Bir şeylere bastım adam öldü. Her oyuncular gerçek hasar atıyoruz abi. Tamam bunu da aldık. Şimdi Ebedi alacağız. Ebedi'den sonra galiba Char dokunu mu tekleyecek gibi bir şey olacak da bak mesela ben buraya şur şurada oynamam lazım benim. Buralar çok dip. Lee Sin gel lan, geçmiş olsun. Kaçmam gerekiyor buradan. Tekler mi? Tekliyor. Okey. Kaç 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 kaç. Yürüyecek buraya bak. Bir de yürümem gerekiyor ya. Mid'den daha rahat yürü site'lara çünkü. Ebedi alacağız. Bu Char mid'de de güçlü, A D C'de de güçlü. Bunun yanından bir Nami falan lazım ama ya. Ultiyi E ile patlatmak için.
Alalım abi. Midi itelim. Mid de piç bırakmış. Bak mid de durdu, piç bırakmış midi. İtiyor karşıya. Zır külliyen zarar şöyle çek. Kral gel bakalım. Bu arada arkadaşlar yüksek elo maçı izlemek istiyorsanız Kick'te yayın açıyoruz. West'te hesabı kasıyorum yani söyleyeyim. Gelsene buraya. Öldük galiba. <laughs> Ya oynayacak bak benim. Flash erken atsaydık keşke. Bir can kaldı adam. Yetmedi damage. Allah Allah. Bizim şey gitti mi şu anda A P hasar? Kalkmış. Gerçek hasar gelmiş. Kılıç etkisi hangisi ya? Gerçek hasar vuruyor. yüzde on beş. Kritik vuruşlar. Aa, kritik vurmamız gerekiyor. Kritik vuruş daha fazla gerçek hasar vuruyor. altmış beş vuruyor. Her hit bir altmış beş gerçek hasar atıyor. Yani ebedi alacağız. Bombardıman alacağız. Aslında bunu almasak olurmuş. Bu item bir tık güzel A D veriyor, damage veriyor ama yüzde yüz crit yapsak daha iyi olurmuş sanki ya. Ama mana yeter mi bilmiyorum. İyi ya şuna. Biz de counterlıyor bu çocuk. Fena counterlıyor hem de. Bol açıyor ya. Bir şey yapamıyorsun. Yani bir tık iyi bazı şeyler gerçekten ama paketi çok güçlüydü. O kötü olmuş. Paketi bayağı iyiydi yani Char'ın. İnanılmaz iyiydi. Çok iş yapıyordu. Ya şu farmları san... Kafayı yiyorum ya şurada. Yok şuna ya. Adam öldü baksana, tek attık ama. Lan niye vurmuyoruz ya biz? Vur şuna. Abi yine alamadık. Çıldıracağım ya. Kaç. Almıyor kill. Aha aha. Tut tut bir şey at. E at bir at. Adam kaçtı ya. Aldık mı? Aldık ama Yasuo geliyor bu sefer de. Neyse. Güzel. Easy. Abi adam bizi oynuyor. Hadi vur lan Corki. Hadi lan Corki. Of ölmedim de. Lush şey kesemedik. Lucian'ı kesemedik. Topu yarmış. İzleyelim abi. Kılıç alalım. Yok crit lazım. Crit arkadaşlar. Critsiz olmuyor. Yani biraz dead game scale diyelim ben size. Aslında şuraya dönüp yardım etsem bu çocuğa keseriz ama tam base atmak daha mantıklı. Blue var mı? Blue bir dakika diyor. Kesti mi Kok? Yok kesemez ya. İsim güçlü arkadaşlar öyle. Yani geri bile olsa güçlü. Dikkat etmek gerekiyor. Alalım abi şuraları. Yerine yardıma gideceğim. Yerinde bu arada Ghost'lu Flash'la oynasanız da geçen bir Garen geldi. Tek başına maç taşıdı. Basıyor Ghost'a. Kovalıyor kesiyor abi. Ölüyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Hmm.
İyi vuruyoruz da bir crit çıksa iyiydi ya. Abi crit çık ya. Critim yok ki, nasıl çıksın crit? Aa, adam öldü lan. Ha, öldü. Okey, güzel. Şuna şuna şuna. Tamam ona. Neyse tamam, girmedi Lee Sin. Girmedi. Bir görünmez bir şey gördüm ama. Abi. Ee, yok mu bir şey? Öldük lan. Lan öldüm oğlum, kuleye öldüm. Kaç. Profil bize vurdu. Kaç kaç kaç. Red buff lazım. Topuk kardeşim. bin iki yüz yirmi beş. Tamam, base'e bekleriz ya. Topuk kardeş hızlı. Fena trolledik ya. Support lazım. Olmuyor tek. Onu söyleyeyim. Yani yanına bir Nami olur, Lulu olur, Thresh olur, Nautilus olur, bir şey lazım. Tamam, ebe aldık kriti. Sonra vuracağız gerçek hasarı abi. Sonunda aldık emaneti. İron'u kesebilir mi? Yani gerine yazsa keser onu bence ya. Gördü bizi. Keserim ki. Ayağı çabuğum var ya, bir tane vursam yeter ya. Hani oha! Anladım hocam. Öldük herif. Aynen kral. Güzel vurduk. Çok güzel vurduk hacı. Güzel. Vur, crit geldi mi vuruyor arkadaşlar. Anlamış olduk onu. Crit lazım bize. Yani baktım mı. Vursana göze bir ya Kog'Maw. Güzel. Yazıyor bir de. Chat de yapıyor. Midi verdik. Neyse buraya alalım. E'si var onun, atlamam. W attık, dikkat etmek gerekiyor. Aha. Adam oha! Adam öldü ki. <laughs> Hasara bak. Güzel. Kritim yok gibi de. Crit olsa crit lazım ya. Burada güzel ama çok late olması lazım arkadaşlar. Biraz böyle nasıl desem, biraz oyun uzaması, güçlenmeniz gerekiyor. Yedim mi lan onu? Öl lan. Ölmedir. Kafa yersin. Ölmedi. Aha. Bak tilt oğlum herife. Onu da kessen lan Kog'Maw. My bad. Öldü diye şey yaptık, ölmedi herif. Sen de vursak ölüyormuş. Ee, bombardıman alacağız. Ölmedi mi lan? Kesin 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 patladın hadi. Tamam güzel. Güzel patladın. Ay, baronu piç ettik. Baron bak boşa gitti. Ya limit test yapıyorum aslında ya. Öyle diyeyim size. Böyle buradan buraya girilmez de. Bir damage test yapıyorum da crit atmak gerekiyor arkadaşlar ya. Yani şunu alacağız. Domini alacağız. Bu item de iş yapar. En sonunda botu satarız. Bak botu da satarız. Ee, şey alabiliriz. Navori değil de Phantom olur. Aslında Navori olabilir ha. Skill hareket. Navori olabilir aslında, en son botu alırız. T P'm var. Bu ne?
O ne oğlum? Yarın. Yarın o ne oğlum? Aa, silence yedi. Aa, silence yedi. Oğlum çok bozuk bu Garen'in skill seti. Bak susturdu ya adam. Bitti Lee Sin orada mesela. Hiçbir şey yapmaz. Bir de oyun late game ya, herkes tek atıyor. Gir oğlum. Arkandan gir. Allah. Anlattığım yere bak. Şunu kes, şunu kes bari. Şunu kes bari. Lan oğlum şerefsiz umurumda değil ya dünya. Girmez olaydım. Bendeki gaz şekli. Neyse bombardıman da bitti abi. Çok crit artmayacak burada da. yüzde on artacak. Şunu alınca yüzde yetmiş beş olacak. Bayağı fark eder o zaman. Yani dört vuruşta üç crit atacağız abi. Biraz oyun uzasın ya. Fil diyelim, sorun <laughs> değil. Ama girmeyelim öyle. İşte W attım içeri, geçmiş olsun. Buna işte dediğim gibi bir support lazım rahat oynamak için. Yanında böyle buff atacak. Koruyacak. Çünkü W'su çok şey, on saniye çok uzun sürüyor. Bir de attıktan sonra içeride kalıyorsunuz. Tek yeme olasılığınız yüksek. Yani hızlı bitiyor oyununuz. Şunu alınca da tek atacak büyük ihtimalle. kırk beş A D veriyor. A D'm az ama niye öyle oldu? iki yüz on sekiz. Bu seksen sekiz veriyor. Bu da seksen. on bundan ebeyden fazla A D veriyor. Ha. yüz altmış veriyor. Şu az veriyor. kırk beş veriyor bu. Trinity bir tık iyi, bir tık kötü. Ama işte mecbur almanız gerekiyor. Artık Sheen yok. Sadece Trinity mi var Sheen şu anda, bakalım bir. Aynen. A D olarak sadece Trinity var. Başka hiçbirinde yok. Şuna ışınlanayım da. Farm da almamız gerekiyor normalde ama. Geliyorum kral, dayan. Dayan geliyorum. Hepsini keser bence o ya. Aha geliyorum. Aha aha. Lee Sin oldu kral. Hadi kral vur onu. Oğlum benim R'ler ne kadar kötü. Hiçbir şey alamadım. Adam üç vs bir attı lan. Viego. Güçlü çar ya. Vallahi güçlü çar. Harbi güçlü çar ya. Bu build'e baksana. Çok da kırılan build yapmış. Yarın garip çar ya. İki item her yere girip çıkabiliyor. Ama skill seti çok. C C R'de W basıyor falan. Ha, anladın mı? Yani hemen çıkabiliyor. Şimdi damage güzel. Ama bir Draven değil ya Corki. Draven'ı banlayın arkadaşlar. Karşınıza gelirse. Bir Draven değil baktığın zaman oradan yani. Harbi çok fark var damage olarak. Wave alalım da. Şu itemi alıp bakacağım bir damage'ıma. Şu an sekiz yüz vuruyoruz. Yüzde gerçek hasar atıyoruz arkadaşlar. yüz dört. Aa, gerçek hasar arttırıyor bu A D M arttığı için. Dead Dance var. Ölmesi de abi çok iyi herif. Yok oğlum ya. <laughs> Yok yok, Corki supportsuz çok çöp. Bayağı çöp yani. Bak Lee Sin'de iki item var. Bizde dört item var. Full olacağız neredeyse. Herif beni kesebiliyor. Hatta kule vurdu eyvallah. Bir K vurdu. Yarı canımızı kule aldı ama support olsa mesela daha rahat oynarsınız. Çok şey ya. Aşırı yavaş abi. İnanılmaz yavaş. Bunun yanına bir şeyler lazım. Nautilus falan çok iyi olabilir belki. Anlık burst dersiniz. Ha, bitti oyun. Çok güzel girdi çocuk.
Pyke vardı aslında oraya öyle bir şey yaşanmazdı büyük ihtimalle. Yakalar ya Viego. İki oynuyor piç. Güzel. Yani Char iyi, başarılı ama dediğim gibi tek oynanmıyor. Mid lane'de güzel rahat oynarsanız da biraz şey lazım. Pillar support oynamanız gerekiyor. İyisine bak ya. Geliyorum ya. Fena bilendim buna. Abi geçtim oradan o. Ha, Viego'ya gitti. Neyse anladık. Alamadık. Alamadık abi. Oğlum başaramadık. on dakikadır killimiz yok. Yani üç yüz A D <laughs> gaming. on dakikadır kill alamıyoruz usta. Flash'ımız da var. Adamlar şov yapıyor. Char başarılı, deneyin. Ama dediğim gibi supportsuz olmuyor. Hasar olarak iyi yani. Bak gördüğün gibi tek attım buraya. Abi be. Abi. Şunu kesin var. Tamam güzel kestik. Güzel. Bitti oyun. Yani iyi. İyi. Hasar güzel. Gerçek hasar atması güzel. Bakacağım maç sonu kaç vurmuş. yüzde on beşi gerçek oluyor. Yani A P'sinden çıkıp A D'ye dönmesi iyi olmuş. Gerçek hasar da bayağı iyi olmuş. Late'de bence iş yapar ama A D carry oynamak lazım ya. Support'la beraber kıç kıç oynamak gerekiyor. Yoksa Char harbi çok kırılgan. Hani oynanmıyor. Hani bir Draven'da fed olsan girer vurursun falan ama bunda öyle bir şey yok. Hasar kırk iki hasar iyi ama bakacağım şey gerçek hasara bakacağım. Verilen gerçek hasar. Oha on altı bin gerçek hasar atmışız. Yarın da on iki bin vurmuş. Bak yarın sadece ulti basarak on iki bin beş yüz gerçek hasar atmış. Biz otoatak on altı bin atmışız. Bu arada bayağı iyi. Oyun uzarsa full item olursanız hele altıncı item falan alırsanız yüzde yüz crit olursa inanılmaz güçlü baktığın zaman. Çünkü çok vurmuş oğlum. Gerçek hasar olarak. Viego ha smite atıyor. Onu boş verin. O jungle'ı saymış. Bu da on bir k vurmuş. Bu nasıl gerçek hasar atıyor oğlum? Bunda gerçek hasar mı var Kog'Maw'da? O da galiba Death Dance'e mi saymış? Garip. Oğlum kandırıldık <laughs> bir de bir dakika. on altı vurmuşum ben. on bir kor şey Kog'Maw nasıl vurmuş? Bu tam ulti basıyor. Bu neyle vurmuş ki? Death Dance'e falan. Ha şey olabilir mi ki? Pyke'a vurdu olamaz. Garip. Onu bilmiyorum ama bizimki on altı K yani vurduğumuz. Şampiyon ben gerçek hasar. Buna bakmamız lazım. Bu milyona da nasıl oluyor oğlum? Yine vurmuş. Ha patlıyor ya oğlum, kafa gitti. Bu patlayarak dört buçuk vurmuş. Bu ulti de dört sekiz vurmuş. Biz altı bin vurmuşuz. Hmm, az. Yani late'de belki değişir altı itemde de az. Yani support'u denemek lazım.